Mesnevi Habbe 43. İki makamı karıştırma ve her iki nazarı birleştirme ki hak ve istikamet mültebis olmasın. Subhanallah ile elhamdülillah makamlarının karıştırılmaması ne demektir? Burada ifade edilen temel iki kavram var. Birincisi Subhanallah, ikincisi elhamdülillah kavramıdır. Biri celal, diğeri cemal isimlerini dolayısıyla ifade ediyor. Subhanallah yaratılan varlıkların Allah'tan uzak olduğunu ifade eder. Yani Allah yaratılan hiçbir varlığa hiçbir şekilde benzemez. Ne zatıyla ne esmasıyla ne de sıfatlarıyla. Yaratan ve yaratılan arasındaki fark kadar birbirinden uzaktır. Elhamdülillah ise Allah'ın rahmetinin gereği olarak bizi muhatap kabul ederek icraat ve tasarrufuyla bize yakın olmasıdır. Bize düşen birincisi için tesbih etmek, ikincisi için ise hamd etmektir. Bazen her iki makam karıştırılabilir. Tıpkı bir padişahın bizimle ilgilenmesi demek olan yakınlığını onun basitliğine hamletmek ve o yakınlığı istismar etmek gibi Allah'a karşı hamd ederken takınacağımız ibadet tavrı ile Subhanallah derken sergileyeceğimiz ubudiyet hali birbirinden farklı olmalıdır. Her iki makama uygun ibadet ve kulluğu sergilemek, makamları karıştırmamak demektir. Allah'ın bize yakınlığını tasavvur ederek bir çocuk gibi naz yapabileceğimiz gibi azamet ve kemalatını düşünerek de tir tir titreyebiliriz. Bunlardan birisini ihmal etmek, makamları karıştırmak demektir. İki makamın iktizalarını birbirine karıştırmadan ikisinin muktezalarını muhafaza etmek şartıyla ikisini bir arada ifade edebileceğimiz gibi yerlerinde değiştirebiliriz. Yani Subhanallah derken Elhamdülillah'ın anlamını, Elhamdülillah derken Subhanallah'ın anlamını tasavvur edebiliriz. Allah rahmeti ve yedi sıfatı ile bize şah damarımızdan daha yakındır. Bize yakın olması bu manayadır. Lakin zat akdesi noktasından kainattan ve içindeki her şeyden münezzeh ve mukaddestir. Allah'ın bize ba'id yani uzak olması da bu cihettedir. Evet, Allah zatı itibariyle değil, isim ve sıfatları ile her şeyin yanında hazır ve nazırdır. Zat akdesiyle bizzat değil, bilvasıta tasarruf ediyor. Yani Allah'ın isim ve sıfatları onun zatı ile kaim ve onun zatından kaynayıp geldiği için dolaylı bir şekilde Allah'ın zatı her fiil ve icraatın menba ve esasıdır denilebilir. Ama zat-ı akdes asla ve asla mahlukat ile mübaşeret ve temas içinde değildir. Her şeyin yanında zatı ile hazır ve nazır demek doğru değildir. Hatta şirk olur. Güneş zatı itibariyle bizden çok uzak olmasına rağmen ısı ışığı ile göz bebeğimizin içine kadar giriyor. Allah da aynı şekilde zatı itibariyle mahlukattan nihayetsiz uzak ve münezzeh iken isim ve sıfatlarıyla bize şah damarımızdan daha yakındır. Bu mana itibariyle Allah kainatta zatı ile değil isim ve sıfatları ile iş görüyor. Ama isim ve sıfatların arkasında menba olarak yine Allah'ın mübarek zat-ı akdesi vardır. Maddi alemde tesir ve tedbir ancak temas ile olur. Yani dokunmadan ve temas etmeden bir şeye tedbir ve tesir etmek mümkün değildir. Mesela insan bir bardak su içmek için eliyle bardağı kavramadan, onu tutmadan su içemez. Bu ilişki ve zorunluluk Allah için geçerli değildir. Allah temas ve mübaşeret etmeden bir şeye ol dedi mi oluverir. Bir şey icat etmesi için onunla temas etmeye muhtaç değildir. Yer çekimi bizi yeryüzüne bağlar fakat dokunarak değil, mıknatıs da çiviyi dokunmadan çeker. Dokunmadan iş görmenin en büyük örneği insan ruhunda görülür. Biz ruhumuzdaki kuvvet sıfatıyla eşyayı kaldırırız ama eşyaya dokunan o sıfat değil ellerimizdir. Bir cümleyi ezberlediğimizde ondaki kelimeler hafızamızda kaydedilir. Yine dokunmaksızın meleklerin bizim amellerimizi yazmaları da dokunmaksızın temassızdır. Demek oluyor ki bir varlık maddeden uzaklaştığı nispette mübaşeretsiz iş görme sahasında ilerleme kaydeder. Cenab-ı Hakk'ın mahlukatındaki tasarrufu yalnız bir emir ve iradeyle olur. Bizzat mübaşereti yoktur. Bizzat mübaşereti yoktur. Şemsin kainatı tenvir ettiği gibi güneşin maddesi yeryüzündeki eşya ile temasta değildir. Ama onun maddeden bir derece uzak olan ışığı eşya ile temas edebilmekte ve onları aydınlatmaktadır. Güneş tenvir fiilini eşya ile temas etmeksizin icra ettiği gibi cazibesiyle de bütün gezegenlerini yine dokunmaksızın çekip çevirir. Bu misallerde olduğu gibi basit bir mahluk böyle temassız iş görebiliyorsa maddeden münezzeh ve mukaddes olan Allah elbette temas etmeden iş ve fiil icra edebilir. Bu ölçüler ışığında meseleye baktığımız zaman Allah'ın bize yakın olması ona tesir edebileceğimiz anlamına gelmediği gibi onun bizden nihayetsiz uzak olması da bize tesir edemeyeceği anlamına gelmez. Onun bizden uzak ve münezzeh olması Subhanallah kelimesiyle özetlenirken bize şah damarımızdan yakın ve karip olması da Elhamdülillah kelimesiyle özetleniyor. Biz bize yakın olmasına hamd ederken uzak ve münezzeh olmasına da tesbih edeceğiz. İki hükmü birbiriyle iltibas etmeyeceğiz. Yani onun bize olan yakınlığına bakarak ben ona tesir edebilirim demek nasıl safsata ise bizim ona olan uzaklığımızdan hareketle haşa o bize tesir edemez demek aynı derecede safsatadır. Bu safsataya düşmeden bize hem yakın hem uzak olmasını hamd ve tesbih, elhamd, subhanallah ve tahmid elhamdülillah ile cem ve zikredebiliriz. İlem eyyühel aziz, Subhanallah ve elhamdülillah cümleleri Cenab-ı Hakk'ı celal ve cemal sıfatlarıyla zımnen tavsif ediyorlar. Celal sıfatını tazammun eden Subhanallah abdin ve mahlukun Allah'tan ba'id olduklarına nazırdır. Cemal sıfatını içine alan elhamdülillah Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle abde ve mahlukata karip olduğunu işarettir. Mesela biri kurb, diğeri bu'd olmak üzere bize nazır şemsin iki ciheti vardır. Kurb cihetiyle hararet ve ziyayı veriyor. Bu'd cihetiyle insanların mazarratlarından tahir ve safi kalıyor. Bu itibarla İnsan şemse karşı yalnız kabil olabilir, fail ve müessir olamaz. Kezalik bila teşbih, Cenab-ı Hak rahmetiyle bize karip olduğu cihetle ona hamd ediyoruz. Biz ondan uzak olduğumuz cihetle onu tesbih ediyoruz. Binaenaleyh rahmetiyle kurbuna bakarken hamd et, ondan ba'id olduğuna bakarken tesbih et. Fakat her iki makamı karıştırma, her iki nazarı birleştirme ki hak ve istikamet mültebis olmasın. Lakin iltibas ve meclis olmadığı takdirde her iki makamı ve her iki nazarı hem tebdil hem cem edebilirsin. Evet, Subhanallahi ve bihamdihi her iki makamı cem eden bir cümledir.